Rahmeli güzel.
İlgisi de var.
Arkadaşlar bugün küçük bir işimiz var.
Nedir abi? Hemen yapalım.
Ruhiye dersini vereceğiz.
Verelim abi, gidelim. Oo süper.
Desene.
De Ruhi kim abi?
Ruhi abi, Ruhi Ürperi'nin kardeşi.
Ürperi'nin kardeşi. Sizin Ürperi. Abi yok. Ben hiç bulaşmam. O aileye hiç bulaşamam, kusura bakma. Ben bir kere o Ürperi'den şemsiye darbelerini yedim. Dersimi aldım. Ben gelmiyorum abi. Sana güle güle.
Ya Arif'im saçmalama. Adam ödeyin teki. Höst desen al abi sana zört der. Hem ben planı yaptım. Beraber harekete geçeceğiz.
Ha, o zaman tamam abi. İmece usulü. Çok güzel.
Ama ufak bir sorun var. Ben adamı dövemem çünkü adam beni tanıyor.
Oha!
Oho.
Sen her seferinde böyle yan çizeceksen ben gelemem abi. Hiç kusura bakma. Ne lan bu, hep sıyırıyorsun kendini.
Ne demek? Oho! Abi, Kopilim sen kavganın içinden gelmiş bir adamsın. Kapı komşusunu dövmek ayıp değil mi abi?
Ayıp. Ayıp mı?
Ayıp, ayıp.
Ayıp abi. Öh be.
Gel abi gel. Planın detaylarını anlatıyorum. Bu Ruhi denen adam sürekli abuk subuk yerlerde dolaşıyor. Bu abuk subuk yerlerden birinde yakalıyoruz bunu. Siz ıssıza götürüyorsunuz, ıssızda çökertiyoruz. Plan nasıl?
Güzel.
<laughs> Ya.
Sotede.
Sotede. Tabii abi.
Sote, sote, sote büryan.
Beyler, taarruza hazırız değil mi?
Ya Kerem bak baştan söylüyorum abi, ben çok tedirginim ha.
Ya Arif'im tedirgin olacak bir şey yok ya. Adam sünepenin teki. Sen bu cüsseyle ezer geçersin onu.
Ya
Beyler, kusura bakmayın ben gelemiyorum.
He.
Çünkü yani çözmem gereken bir sorun var en karmaşığından.
Ha, tabii tabii. Sen kaç kurtar kendini sevgi kelebeği. Biz burada yorulalım, mücadelemizi verelim. Sen aşk çocuğu.
Ya yapma Kopil, yapmayın arkadaşlar ya, biliyorsunuz işte.
neyi biliyoruz ya? E tabi sen hiç Ürperi'yle karşı karşıya gelmedin. Ulan dua edelim de bari kardeşi kendine benzemesin.
Ya Ortega neyse de Arif Kopil az laf çok iş abi ya.
Hadi kardeşlerim görüşürüz, kolay gelsin hadi.
Hadi abi görüşürüz.
Hadi abi görüşürüz.
Hadi marş marş abi gidiyoruz.
Ortega, hakkını helal et abi.
Arif gelsene abi. Abi gel buraya, sen niye ürktün böyle ya? Şşt, gel abi. Kopil bir şey söyle abi şuna.
Kopil.
Ürktü bu.
Ürperi.
Abi kardeşi falan.
Ya bir şey olmaz çocuklar, niye böyle oldunuz siz?
Gelir benim adım, hiç çıkamam evimden. Dostlar uydururum hayali, mutluyumdur bu yüzden.
Döveceğimiz adam bu mu? Pek normal bir tipe benzemiyor abi ya. Hem ben dün gece sağ kolumun üstüne yatmışım. Çok kötü ağrıyor abi. Bertildi galiba.
Ya Kopil sen niye tedirgin oluyorsun abi? Ben bu adamı kavgadan sonra tatlı niyetine yerim be.
Vallahi beni tanır. Rüyanın babasına söyler diye bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar benim için de pataklayın, tamam mı? Göreyim sizi. Arkadaşlar operasyona hazırsanız görev başlasın. Göreyim sizi koçlarım.
Başlasın abi.
Ver abi. Ver tutayım. Onu da ver abi. Hadi güveniyorum size.
Hiç çıkamam evimden. Ruhidir benim adım. Hiç çıkamam evimden.
Çocuklar biraz biz çevirelim mi?
Hayali. Yavaş ama hocam, yavaş. Bu yüzden.
Kopil, abi görüyor musun arkadaş şeyi patlamak ne kadar da yakışıyor.
Vallahi abi bugün makyajını yapmadan dışarı çıkmış. 10 üzerinden 2 veriyorum. <laughs>
Yok canım. Siz bana sataşmıyorsunuz herhalde değil mi?
Aa Kopil, görüyor musun abi? Arkadaş nihayet anladı.
Baba sen haklı çıktın vallahi. Ben aptal zannediyordum ama anladı arkadaş.
Siz hakikaten bana sataşıyorsunuz ya.
Ah canım çok tebrik ediyorum. Bütün testleri geçtiniz. Pazartesi gel işe başla.
Kızlar, siz toz olun. Bizim abilerle erkek erkeğe bir işimiz var. Ben onlara yollarım, siz de alın.
Kopil, abi yeter ben çok sıkıldım hadi.
Bari. Abi önce sen dal. Benim biliyorsun sol kol sağ kol çok kötü.
Abi herifte mamçıkı var. Michelangelo şekli.
Arif dal abi. Abi lütfen.
Mumçaka.
Abi. Arif kaç. Abi. Abi köpeği.
Tamam abi bitti Pikachu, kusura bakma, bundan sonra senin ipinle kuyuya falan inmiyorum tamam.
Baba adam ninja çıktı diyoruz ya. Hareketler, şekiller, ha ho.
Harbiden ya, Allah'tan samuray kılıcı yok oğlum, bedava ölecektik senin yüzünden bir de.
Oho abi amma abarttınız ya. Alt tarafı iki mumça darbesi.
İki mumçuka darbesi mi? Sen onları ye de ben göreyim seni bakayım o sandalyeye oturabiliyor musun?
Ben senin niyetini anladım abi. Senin niyetini anladım. Ürperi'nin bütün akrabalarına sopa çektireceğim bize. Ondan sonra sen rahat, biz rahat.
Evet abi, sırada babaannesi var. Kim var?
Hadi abi hadi kalkalım hadi lütfen. Hadi.
Ben kalkmıyorum abi. Etüdüme gireceğim ben.
Gir. Şş, oğlum bu halde nasıl gireceksin etüde?
Bilmiyorum. Sen düşün artık gerisini.
Hadi iyi dersler.
Hadi görüşürüz.
Vay be. Demek tayinim Kars'ın ilçesi Digor'a çıktı.
Tabii ya. Hem de en ayrılığından.
Demek öğrencilerin de tayini çıkıyormuş.
Tabii oğlum. Ben buraya ta Sivas'tan geldim.
Ne? Tabii. Misal ben de buraya Kıbrıs Rum kesiminden geldim abi. <laughs>
Ama biz seni çok özleyeceğiz be Süzük.
Ya yapmayın beyler ya. Ben de sizi çok özleyeceğim.
Abi çok. Beyler şiştim ama ha, dayanamam oğlum ben.
Ağla Arif, ağla. Ayıp değil, ağla.
O ne ya? Ya hasta mısın şaka? Lala şaka.
Oh, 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 oh. Doğru dürüst kullansana arabayı lan.
Yavaş lan.
Oo, kimleri görüyorum? Özel Destek Koleji'nden Cenk Bey.
Lan adam gibi kullansana lan arabanı. Eziyordun bizi.
Ne oldu süt kuzuları? Korktunuz mu?
İnsene sen aşağı.
Ortega sakin ol abi. Sen de bas git lan.
Sizinle kapanmamış bir hesabımız var.
Oğlum bana bak. İn aşağı hemen peşin peşin kapatayım ha. Gelsene.
Tek bir kişiye saldırmayı düşünmüyorsunuz herhalde ha? Sizin okulun oradaki top sahasında sizi bekliyoruz. İçinizde biraz olsun erkeklik varsa gelirsiniz.
Tamam. Gelmeyen top olsun. Heh.
Eyvallah, çok güzel. Görüşmek üzere şimdi. Hoşça kalın.
Hadi canım, hadi. Hadi canım, hadi.
Yeter be. Nedir bu tikicanlardan çektiğimiz ya?
Beyler, bu teklifin altında kalmayacağız değil mi oğlum? Gidelim lan.
Kalmayacağız tabii oğlum. Gidip derslerini vereceğiz onlara. En deli yüreğinden.
Süzme. Sen git abi sınıfa haber ver. Hadi. Biz top sahasına gidiyoruz. Kavga edeceğiz abi.
Hadi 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 çabuk.
Hadi abi hadi. Hadi bas bas hadi.
Hadi be.
Gidelim abi hadi.
Bu sefer derslerini sağlam verelim abi şu kolej züppelerinin.
Kim olduğumuzu anlasınlar oğlum.
Hadi hadi, hadi ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Ne oluyor?
Öğretmenim siz bu işe karışmayın.
Ne demek karışmayın, siz serseri misiniz?
Ama öğretmenim onlara hadlerini bildirmemiz lazım en harbisinden.
Yapmayın arkadaşlar, kavga çözüm değildir son tahlilde.
Ama her seferinde bizi aşağılayıp hava atıyorlar öğretmenim.
Biz de sizler gibi yıllarca haksızlığa karşı çıktık ama hiçbir zaman zora başvurmadık.
Hem yakışıyor mu sizin gibi çocuklara ha?
Kolejdeyiz diye bizi süt çocuğu sanıyorlar. Onların ne olduğumuzu göstereceğiz.
Ya yapmayın. Ailelerini sizi okutabilmek için ne kadar para harcıyorlar düşünsenize. Hem efendi olmak demek süt çocuğu olmak demek değil ki.
Onlar öyle sanıyorlar ama hocam. Bizi korkak sanıyorlar hocam.
Korkaksınız tabii.
Sizsiniz korkak.
Bana bak gösteririm sana.
Gel göster lan gel.
Kavga yok, kavga yok. Madem kapışmak istiyorsunuz o zaman sporda kapışın.
Spor mu? Ne sporu öğretmenim?
Ne bileyim spor işte. Basket maçı yapın. Sıkı iddialı bir basket maçı yapın.
Baskette biz bunları rahat rahat harcarız.
Hiç şansları yok hocam.
Hoca camide harcayın da görelim bakalım.
Heh, benim her attığım 3 sayılık basket olur be.
Benden de arka pota olur vallahi.
Tamam. Tamam ben sizin müdürünüzle, rehber öğretmeninizle konuşuyorum. Tarih saptıyoruz. Oynayacaksınız. Siz kurtlarınızı dökeceksiniz, biz de eğleneceğiz. Hadi.
Biz tamamız hocam.
Hiç şansınız yok. Basket bizim ana sporumuzdur.
Rahat ol. Sizin ana sporunuzsa bizim de ata sporumuz.
Hadi şimdi okullarınıza. Bundan sonra maçta attığınız sayılarla konuşursunuz. Hadi bakalım.
Koçum, sakın top renginde forma giymeyin de sizi topla karıştırmayalım, olur mu?
Ben sana şimdi topu göstereceğim. Topu göreceksin en yuvarlağını.
Yok ya. Sen de çekil oradan.
Görüşürüz abi.
Sağdan yukarı bakarsan bizi görürsün oğlum.
Günaydın. Sağ ol. Oturun. Ne o? Tebdili mekanda ferahlık vardır diye mi yer değiştirdiniz?
Hayır öğretmenim. Virüs bulaşmasın diye yer değiştirdik.
Virüs ne virüsü?
Vallahi biz de bilmiyoruz öğretmenim. Kişi kendinden bilir işi. Vallahi biz de şimdi çok merak ettik el acabasından. Arkadaşlar açıklarsa sevinirim yani.
Öğretmenim, bu arkadaşlar mikrobun içeriğini merak ediyorlarsa gitsinler kendi röntgenlerini çektirsinler.
Çocuklar ne bu böyle? Aşık atışması gibi. Ozanlar Derneği mi kurdunuz?
Öğretmenim, Ozanlar Derneği en azından seviyeli bir yerdir. O yüzden bazı arkadaşlarım burayı terk etmesi gerekebilir en süratlisinden.
Eğer yan kümedeki arkadaşlardan Ozan'ın ne olduğunu bilen biri varsa biz çıkmaya razıyız öğretmenim.
Bravo Rüya!
Bravo! Kesin! Siz iyice arsızlığı ele aldınız. Ben bu arsızlıktan hiç hoşlanmam. Ne öyle ittifak devletleriyle itilaf devletleri gibi kavga mücadele?
Yok bir şey öğretmenim.
Biz şaka yapıyorduk öğretmenim.
Şakalaşıyorsunuz da ben niye gülmüyorum acaba?
Vallahi ben de anlamadım öğretmenim. Demek ki yalnız değilim. <laughs>
Otur yerine. Herkes eski yerlerine geçsin çok çabuk.
Ya ne oturacağız bunlarla öğretmenim?
Herkes eski yerlerine geçsin çok çabuk. Yerlerinize! Hadi!
Hadi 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 dağılın dağılın dağılın. Hadi.
İnsan olmanın erdemini hatırladıysanız dersimize dönebiliriz.
Bunlarla daha önce arkadaşlık yaptığıma inanamıyorum.
Ben de bir tanesini sevdiğime inanamıyorum.
Bize yaptıklarına bak. Onlar gibi arkadaş olmaz olsun.
İnsanları tanıdım zannediyorsun ama... En kötü gününde yanında olur sanıyorsun.
Bir de bakıyorsun yalnız kalmışsın hayatta.
Arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim bu kavga beni yoruyor. Yani düşünmeden edemiyorum.
Ben de yorulduğumu hissediyorum.
Onlar hakkında konuşmayın artık ya. Sıkıldım bu konudan. Sadece biz varız. Onlar yokmuş gibi davranın.
Kerem kolay değil abi, sen de biliyorsun. İnsanın ailesinden kopması o kadar da kolay olmuyor. Ama yine de ne olursa olsun onlar bizi sevmiyorsa biz de onları sevmeyiz abi.
Taş basarız abi yüreğimize.
Ya Ortega doğru söylüyor. Artık biz birbirimize yeteriz.
Yemin ediyorum onlarla bir daha konuşmayacağım.
Kızlar! Kızlar önde, erkekler arkada, güzel bir sıra yapın bakayım şöyle. Ne oldu? Niye yaklaşmıyorsunuz birbirinize? Girsenize sıraya.
Dünyanın hali kötü öğretmenim. Maymunlardan insanlara birçok virüs bulaşıyor. E biz de fazla yaklaşmayalım ki bize de bulaşmasın değil mi?
Yeter artık be. Kim olduğunu zannediyorsun sen orada?
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun?
Bana da mı vuracaksın ha?
Önce onlar...
Sus! Suçu başkasına atma. Ya ne yapıyorsunuz siz çocuklar? Hiçbir şey öğretemedim size. Hiçbir insanlık yok sizde. Kendinize, vurduğunuz arkadaşınıza acımıyorsanız bari bana acıyın. Size harcadığım zamana yazık.
Yürüyün bakalım disipline. Okulda kavga etmek neymiş göstereceğim size. Yürüyün bakayım.
Duydunuz öğretmeninizi, yürüyün hadi.
Yürüyün. Yürü sen.
3 kilo muz, 2 kilo portakal, 2 kilo ıspanak, artı balık, artı ananas, artı kivi.
Maşallah. Olur.
Al bu 1 milyonu, bunları al gel.
Tabii. <laughs> 1 milyon değil mi? Peki. Olur. Afiyet olsun.
Ah, afiyet olsun efendim. Kusura bakmayın, sizi rahatsız ediyorum.
Buyurun, ne vardı?
Bu erkek öğrenciler benim dersimde kavga ettiler. Disipline verilmelerini ve okuldan uzaklaştırılmalarını istiyorum. Düşman gibi saldırdılar birbirlerine.
Ya demek durum bu kadar ciddi ha?
Vallahi ben Sevda Hanım'ın yerinde olsam size en ağır cezayı vermeden önce bir düşünürdüm. Yani utanın kendinizden. Şimdi vekil müdüremiz size terbiyesizler demez mi?
Öyle mi derim? Terbiyesizler artı saygısızlar.
Şimdi Sevda Hanım size buranın bir kreş olmadığını, bir lise olduğunu hatırlatmaz mı? Hala birbirinize böyle davranırsanız sonunda çok kötü şeyler olduğunu demez mi?
Öyle mi derim?
Tabii dersiniz, sizin bir sürü işiniz var, şöyle dersiniz. Yıkılın karşımdan, işimiz bitmiştir, çıkın dışarıya dersiniz.
Yıkılın karşımdan. Konuşma falan da bitmiştir.
Hani okuldan uzaklaş...
Fidan Hanım rica ediyorum, vekil müdürümüzün bu kadar çok işi varken, mesuliyeti varken biz rahatsız etmeyelim, değil mi? Yıkılın hadi.
Takımı sen ne diyorsun be?
Yakıştı.
İşte tabii sarışınsın ya bir de. Artık tabii.
Tabii ki. O zaman
Oo Pikachu kardeşim ne haber?
İyi haberler sizde.
Ya şey işte.
Yani biz artık çıkıyoruz.
Demek çıkıyorsunuz. Ben de salağım. Sizi böyle el ele görünce halay çekiyorsunuz sandım.
Pikachu, hayırdır abi bu ne sinir, iyi misin sen?
İyiyim. Çok iyiyim. En yakın arkadaşım zevk olsun diye bir kızı ortada bırakıyor. Takıldığı kız da kız arkadaşının sevgilisini çalmaya utanmayan bir mahluk. Çok iyiyim Ortega, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Pikachu, ne biçim konuşuyorsun sen ya? Laflarına dikkat etsene biraz abi.
Sen tavırlarına dikkat etsen de ben böyle konuşmak zorunda kalmasam... Yaptığın delikanlılığa sığıyor mu?
Ne çabuk unuttun sen geçmişini ya. Senin geçen sene yaptıkların farklı mıydı? Ha? Ulu Bilge.
Geçen sene farklıydı. Ben yeni gelmiştim okula. 2 ay sonra başka yere sürülürüz diye öyle takılıp yaşıyordum hayatımı. Şimdi öyle değil.
Aa, şimdi öğreten adam oldun öyle mi?
Hayır. Arkadaşlarımı tanıdım. Arkadaşlarıma da yamuk yapmam ben. Madem Gamze'yi bitirmek istiyordun, niye adam gibi bitirmedin? Yani başkalarıyla sürtmeye başlamadan önce.
Doğru konuş Pikachu. 2 dakika aramıza aldın adam sayıyorsun kendini ya. Bas git buradan. Ben ne yapacağımı senden çok daha iyi biliyorum.
Ortega kendine gel. Bu kızla takılmayacaksın o kadar.
Sana mı soracağım lan?
Evet bana soracaksın. Gamze'den özür dilemeden kimseyle takılamazsın.
Yok ya. Başka bir arzun var mı?
Şimdilik yok. Olursa söylerim.
Çek git lan buradan. Çek git lan buradan. Çek git lan buradan. Lan
Ulan adam sandık konuşmaya geldik lan sana ben.
Gelmeseydin lan gelmeseydin. Barbie'ye iyi adamı mı oynuyorsun? Senin nasıl bir adam olduğunu bilmiyor muyuz?
Ulan ne pislik herifsin sen be. İnsan sandık seni.
Ulan senden daha insanım ben. Afet Hoca'nın kardeşisin diye bir şey mi sanıyorsun kendini? Ha?
Ulan kardeşliği sen bozdun. Kimse konuşmayacak seninle. Artık Ortega falan yok benim için. Ya Barbie bu durumda konuşur mu? Sen de mi konuşmayacaksın? Sen bilirsin. Bak yarın biz bizim çocuklarla beraber oturacağız. Ben, Arif, Barbie, Beton. Sen de gel bizim yanımıza, tamam mı? Tamam. Yarın görüşürüz okulda. Daha detaylı konuşuruz. Göstereceğiz onlara günlerini, tamam mı? Hadi öpüyorum, bay bay.
Arkadaşlar, şunların suratlarındaki masum ifadeyi görüyor musunuz? Kim der ki bunları ihanet bir araya getirmiş?
Vallahi ben bu maymun türlerini ilk defa görüyorum.
Abi acaba kabuklu yemiş atmak serbest mi ya?
Çocuklar dikkat edin ha. Sokak köpeklerini toplayan araçlar sizi de toplamasın.
Abi bunları sokağa salmayacaksın aslında ha. Kuduz olacağız. Ortega, bunların aşıları falan tam mıdır abi?
Ya Almanya'daki sokak köpeklerinin bile aşıları vardır ama bunları bilmem. Hem bunları kısır mı yapsak ne yapsak?
Vallahi iyi fikir. Denemeye değer.
Arkadaşlar yine de yaklaşmayalım. Pireleniriz falan.
Aramızda futbol dahil olmak üzere hiçbir işte başarılı olamamış adamlar var. Başarısızlık çenelerine vurmuş.
Öyle mi ablasının kuzusu? Karakterimi kaybettim hükümsüzdür. Sen avlamaktan başka işlerde başarılı oldun mu ya?
Vallahi adam pataklamakta çok iyi olduğumu söylüyorlar. İstersen göstereyim.
Bak sana yanlış bilgi vermişler Pikachu. Sen kızların dediğine bakma. Ben sana bir iki çakayım göstereyim bak nasıl olduğunu.
Yok Sedat'cığım sen zahmet edip gösterme. Kopil göstersin. O Bahar Hoca'dan öğrenmiştir nasıl vurulduğunu.
Ya arkadaşlar onlarla konuşmaya bile değmez. Boş verin.
Boş ver Pikachu. Onlar zaten hecelenmeden söylenen şeyleri anlamazlar.